Orman. STB1'i alıp sol kanattan bastıralım. Şöyle en kenardan gidelim. Direkt bir bölgeye yardırmanın manası yok. Uh-oh. Yanlış yerden gittik. Tabi burayı tırmanamaz bu. T95 yan veriyor. Yandan da yiyor tabii ki. O tankın ön zırhı aşırı kalın. 300 küsür milim. Yani ben bu en dikine vurmadığım sürece işletemem. Bu tankla bile. Ne diyordum? Ama mermileri yanlara yığmışlar. Direkt gövdenin sağ ve sol yanlarına. O taraftan vurdunuz mu güm. Hocam üzgünüm, burada avantajlı olan benim. Hayır, üzgün falan değilim. Onu halledemedik. Başımızı ağrıtmaz inşallah. O T-44 bizim yerimizi biliyor. Atışımızı yaptık, geri çekildik. Obüs mü? Şöyle bir tankı öne eğelim. Şu Jagdpanther. Ah! Kötü oldu. Heh. Jagdpanther çok açıktaydı ya. Onu iyi hallettik.
Aha. İşte bu T-44-100. Kıpırdama, kıpırdama. Geçenki diğer T-44'teki aynı olay oldu. Direkt güm. Bunu almaya çalışırsam sonraki hedef ben olurum. Riske atmayacağım. Haritada sürekli işaretlenmek istemem. Nihayetinde burada böyle performansı gösterebilmemin bir sebebi de gizlilik. Adam iki tane büyüğünden roket attı da denk getiremedi. Getirse işim bitmişti. Su 100P. Adam tepeye geri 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 çıkıp deneyecek. Hayır, geri geri çıkmadı. Aksine ileri gitti. Hocam, ona karşı siper alıyor olman benim seni delemeyeceğim anlamına gelmez. <laughs> Oğlum ya. Ama şu an ne yapıyorsam sadece kişisel skor kasıyorum. Maçın kazanmasına çok katkı sağlayabildiğimi söyleyemem. Aha. Bir ağır tank mı gördüm? Evet, bir ağır tank gördüm. Bu kadar eğebiliyoruz. Tamam. Şu an sakatladık. Şurada cephaneliği vardır. IS-3. 11. Hırsım körüklendi abi. Tamam. Daha fazla zorlamıyorum.
Çok kötü bir pozisyonda kaldık. Adamın dikey sürücüsünü aldık da. Tamam, şu an tepemizdeki 50 kalibreden başka kullanabileceğimiz bir şey kalmadı. Galiba aracı terk etme vakti geldi. Dert değil. Şu horiyi alalım. Çok heyecanlıyım oğlum ya. Hadi. Nükleer atmak istiyorum. Çok yakınım. 3 tane skor almam lazım. 3. Şu an bayağı bir yardırıyorum. Hata yapma olasılığımı arttırmış bulunmaktayım. Bulunuyorum böyle ama bir o kadar da ben heyecanlandım abi. Şu solda bir orta tank vardı. Oyun öyle gösterdiydi. Hı. Vallahi o orta tanka sırtımı döndüm. 13. 14. O tamam, nükleer geldi. Oyun 15'e tamamladı. Hadi.
Oğlum şu bana bir uçak hakkı verin. İşte bu. Şimdi şu aracı öldürtmememiz lazım. 5, 4, 3, 2, 1. Verdi. Şu sağın üstüne gelip bombayı bırakmamız lazım. Oyun lütfen. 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 Çok sağ ol. Yes be. Abi çok iyi ya. Çok iyi. Ben bunun kaydını alayım.